Peki zaman makinesi yapmak nereden aklınıza geldi?
Necmi senin gelmişini geçmişini sikeceğim.
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Hayret. Neye dayanamıyor?
Asla! Asla!
Dayan.
Ay Bəşir gel.
Ay çəkilin Bəşir gəlir, qulağıma hay həşir gəlir. Ay çəkilin Bəşir.
Bir parça ekmek var mı, midem kazındı.
Ya bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya. Bağırsağına da götüne de gireceğim artık ya. Aşevi mi burası? Çık git lan! Çık git!
Dedim ulan sen oruç tutar mısın? Dedi bak ben oruç tutmuyorum. Dedim uff yahu.
Oradaki çocuk bana piç dedi.
Boş ver, benim de babam yok.
Sen de mi piçsin yoksa?
Aç gözünü, tut artık şu sözünü. Açlık kör etti gözümü, ölmek mi bunun çözümü?
Yeah, right.
Okay.